Anlaşamadık ve seninle felek. Yolumuz hep ters düşecek. Düşünecek, düşleyecek pek bir şey kalmayacak bu gidişle. Niyetlendiğim her işin içinde, eninde sonunda sen varsın yine. Niyetin nedir bilmem de, sabrın hududuna toslayacağım bu gidişle. Gidiyoruz gitmesine de, bu hayat yolu nereye ulaşacak, o da ayrı mesele. Anlaşamadık seninle felek. Emellerimiz sanırım hiç denk düşmeyecek. Rüzgar istedim karşımdan estin. Işık istedim ayı verdin. Ben senden mutluluk falan değil, az biraz huzur istedim. Onu da verdiğin gibi alıp da gittin. Anlam veremedim, ben sana neyledim. Ama şundan eminim, benimle iyi dalga geçtin. Merak etme. Artık ben de geçtim. Geçtim dünyadan, yardan, diyardan. Senin olsun huzurda, mutlulukta. Gayrı hayallerini de istemem, umutta, ışıkta. Alelade bir devrimciydim ben kendi çapımda. Elimde kalemim ve kağıdımla kafa tutardım içimizdeki şeytana. Allah biliyor ya, kalemimi kağıdımı alamadın ama ne devrim bıraktın geride ne de inanç. İnsanlığa olan devrimim gerçekliğin cani elleri tarafından katledildi. Geçemedim acı dolu gerçeklerini. Ben istedim ki, ben istedim ki huzur, mutluluk herkese hak olsun. Hayaller herkese müstehap olsun. Birileri obez olmasın da herkes tok olsun. Her çocuk mutlu aile resimleri çize dursun. İstedim ki ahlak paradan, kalp yüzden daha değerli olsun. Ruh bedenden önde olsun. Bu lanet sistemin dişlilerine bir çomak sokmak istedim. İnsanlar insan olsun istedim. Ama gerçekliğin sert duvarlarına yenildim. Müttefiksiz bir devrim olamazdı zaten. Ben sadece istedim. İstemek de suçmuş pekala. Bunu da senle öğrendim. Anlaşamadık seninle felek. Ama yolun sonu aynı yerde bitecek. Şimdilerde artık hükümetsiz kalmış bir devlet gibiyim. Diktatörsüz kalmış rejim gibi. Elması tükenmiş Afrika gibi. Petrolü bitmiş Arabistan gibiyim. Biraz Pakistan, biraz Türkmenistan, biraz da Azerbaycan gibiyim. Ama en çok Türkiye gibiyim. Üç yanım deva, dört yanım dert dolu.
Hevesi kırılmış, yağmurda kalmış bir çocuk gibiyim işte. Suriye'de bombalardan kaçan, molozlarda oynayan o çocuklar gibiyim. Ağlıyor diye dövülen bebekler gibiyim. Sırf var olduğu için, ihtiras ve cehalet yüzünden öldürülen kadınlar gibiyim. En çok da kimsesiz hissetmiş çocuklar gibiyim. Hayatın bütün renklerinin söndüğü o yerdeyim. <sighs> Boş bir mezar gibiyim işte. Nedenim belli ama niyetim yok. Bir şeyler koptu içimde yaşama dair. Söndü yüreğimdeki yangınlar. Söndü gözlerimdeki ışıklar. Soğudu kalbimdeki heyecan, heves. Ölümle yaşam arasındaki çizgide ölüme yaşamdan daha yakınım şimdi. Aldığım nefes daha ciğerlerime ulaşmadan çalıyor umutsuzluklarım. Şimdilerde tek varlığım, yalnızlığım. Anlaşamadık seninle felek. Ama bu böyle gitmeyecek. Ezdin geçtin beni. Ama ben daha pes etmedim. Kader bunu diyecek. Küllerinden doğar en kor alevler. Sönmüş bacalardan çıkar en kara isler. Ve en korkusuzlardır ölümü görmüş nefisler. Sen geç dalganı. Benim sana daha diyeceklerim var. İyi veya kötü, bitmemiş bir devrim, bitmeyecek bir davam var. Her şeyden öte, sonunda hayata ve sana bir siktir borcum var. Bilirsin ki her şeyin bir zamanı var. Zaman dolduğunda devran tersine dönecek. Her şey özüne döndürülecek. Anlaşamadık seninle be felek. Ama ikimiz de biliyoruz ki bu böyle bitmeyecek. Eyvallah.